Ulan bir kişi aramaz mı be? Dedem, iyi misin?
Arkadaş olacak iş mi ya? O kadar zaman sonra sen çık gel.
Devreler yandı tabii.
Tabii. Ne yapacağım la ben?
Aga, şimdi bu Poyraz'ın bacısıyla bir yaşanmışlığın oldu. E Çiğdem'le de kol gibi var yani.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç baba, öyle. Dertleşiyoruz.
Mesele ne? Anlatsanıza lan.
Ya baba, Çiğdem geldi ya, dedemin devreler yandı.
Oğlum siz sevmiyor muydunuz birbirinizi?
Yani şimdi Poyraz'ın bacısıyla da bir yakınlaşma olunca, tabii üstüne de Çiğdem gelince kısa devre yaptı.
Yaptı vallahi baba.
Bir kalp bir kişiyi sever Zülfikar.
Eyvallah baba. Biz de zaten öyle ayran gönüllü bir adam değiliz.
E öyle olsan zaten bu evde barınamazdın.
Baba, biz mertliği de sevdayı da senden öğrendik. Yalan yok. Hem bir yerde dava adamı sayılırız. Öyle orası burası ayrı oynamak yakışmaz bize.
Eyvallah, eyvallah. Biliyorum zaten oğlum onu.
Lakin bu sefer durum biraz karışık.
Sen bu Meltem'le ne yaşadın?
Ee, bir temas olmuş baba.
Arkadaşım, sen bir sussan mı acaba? Bir zahmet. Bir yakınlaşma oldu baba.
Ee?
E'si o kadar adını koyamadık.
Ha. Şimdi Çiğdem geldi üstüne.
He. Yani seni hala seviyorum demeye getirecek hareketler yapıyor. E biz de sevdik tabii zamanında.
İnsan istese de kendine yalan söyleyemez. Doğru senin gönlünde. Başkasının dilinde değil. Benim bile. Anladın?
Eyvallah baba.
Hadi size iyi geceler.
Ulan bir kişi bile aramadı ya la.
Ne oldu? Sefer ne yapıyorsun? Ah! Ya Allah!
Kapandı mı?
Oh, kapandı.
Ah, ufak tefek görünüyor ama bayağı ağırmışsın. Ah!
Ne oldu, iyi misin?
Elim.
Ha?
Ah!
Yapma ya.
Ah!
Ne yapıyorsun? Bırak. İndir beni ya. Bir gün bütün bu güzel anıları unutacağım biliyorsun değil mi?
Ama ben hepsini hatırlayacağım. Sonsuza kadar.
Bir gün öleceğimi de biliyorsun.
Ölüm aşkın yanında küçük bir ayrıntı. Lafını etmeye değmez.
Sefer, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Lan ben senin uykuna kurban olurum be.
Hmm.
Sema. Hadi kalk, sana bir sürprizim var. Sema. Hadi uyan, sana kahvaltı hazırladım.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen nasıl girdin içeri? Kimsin sen ya?
Sema. Sakin. Sefer ben. Kocan. Bak. Bu da evlilik yüzüğümüz. Bak sende de var. Bak yüzüğüne. Sakin. Sakin.
Sefer. Ne oldu? Tanımadım değil mi seni? Tanımadım ben seni. Çok özür dilerim.
Tamam, tamam sakin.
Çok affedersin, ne olur affet, ne olur affet.
Tamam sakin. Geçti hepsi. Kocanım ben. Duydun mu, kocanım ben. Hepsi geçecek. Hepsini atlatacağız. En iyi doktorları bulacağım sana. Gerekirse yurt dışına gideriz. Sen benim elimden tut. Gerisi kolay.
Öyle mi diyorsun?
Ya yemişim Alzheimer'ını. Hadi kalk çıkıyoruz.
Nereye?
Çıkalım dolaşalım biraz, kafa dağıtalım.
E senin çocuklarla antrenmanın vardı.
Ya ben onu hepten unutmuşum. Artık bensiz yapacaktır antrenmanı.
Olmaz öyle. Söz verdin, beklerler seni.
Sen de gel.
Bence ben evde beyimi bekleyeyim. Hem yapılacak işlerim var, onları hallederim orada.
Tamam. Nasıl olsa bundan sonra hep beraberiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.